Saatler on yedi kırk beş, İş Dünyası'nda tekrar bir aradayız. Ben Didem Arslanoğlu, hoş geldiniz. Bugün İş Dünyası'nı turizm sektörüne ayırdık. İlk bölümde e, biliyorsunuz belki turizm fuarı gerçekleşti ve o fuarda biz Bloomberg H T olarak bulunduk. Çok kıymetli isimlerden iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılına dair gerek yatırım, gerek beklentiler, hedefler ve gerçekleşmelerle ilgili notlarını aldık. Bu derlediğimiz haberi sizinle önce paylaşıyor olacağım. Uzun bir haber, çok önemli notlar var burada. Onun hemen arkasından da Obilet nokta com Güvenlik Bölüm Başkanı Sertaç Keleş stüdyoda konuğum olacak. Turizmde seyahat tarafını biraz daha fazla konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. E, sizlerin de varsa eğer sorularınız bana gönderebilirsiniz elbette. Çok da memnun olurum. Şimdi haberimize geçeceğim ama önce şu son dakikaları da paylaşayım. Fed'den gelen açıklamalar var. Bugün açıklanan enflasyon verileriyle birlikte bu kez Barkin diyor ki enflasyon önemli ölçüde düştü ancak zafer ilan edemeyiz. Aslında hem Fed'in enflasyon hedefine adım adım yaklaştığını da gözlemliyoruz diyelim ve dönelim tekrar turizm fuarından çıkan röportajlara ve bu içeriğe. Buyurun.
Şöyle söylemek lazım, biliyorsunuz bu sene için tüm Türkiye'de altmış milyar dolar gelir, altmış milyon turist hedefimiz var. Ben bu hedefi tutturacağımızı düşünüyorum. Özellikle Antalya çevresinde baktığımızda Antalya'da geçen seneye göre yaklaşık bir yüzde sekizlik artıyla on dört milyon kişiyi geçti Antalya'ya gelen turist sayısı. on yedi milyona ulaşacağız Antalya'da. Dolayısıyla, e, üç Haziran'da özellikle Avrupa'nın üçüncü büyük tur operatörü olan Frosch Touristik'in iflasıyla birlikte bir sendeledik. Daha sonra Avrupa Futbol Şampiyonası'yla ufak bir tökezledik ama yüksek sezona girdikten sonra, e, turizm bütün dinamikleriyle, heyecanıyla, e, kişi sayısıyla, geliriyle bu sene yine rekor bir yıl olarak tamamlıyor.
Şimdi son üç aya girdik. Akdeniz'de hava hala sıcak. Turizm açısından nasıl geçiyor son üç ay?
Açıkçası Eylül ayını çok iyi geçirdik. Ekim ayında da özellikle Almanların güz dönemi tatili dediğimiz Herbstferien ve hemen arkasında Hollanda, İngiltere ve Belçika tatili Ekim ayının da çok güzel geçeceğinin habercisi oldu. Ee, bir de iklim şartları gerçekten Antalya'da halen daha çok çok iyi. Özellikle rakibi olan ülkelere göre de daha iyi gözüküyor. Dolayısıyla ben sezonun Kasım'ın üçüncü haftasına kadar uzayacağını düşünüyorum.
Kaan Bey, iki bin yirmi beş kontratlarını bitirdiniz. iki bin yirmi beşte hangi pazarlar ön plana çıkacak?
Erken rezervasyonda bir numara olan İngiltere'den rezervasyonlar gelmeye başladı. Almanya'dan da keza öyle. Aslında esas en büyük sürpriz iç pazarda. Biz Ekim ayı itibariyle iç pazar fiyatlarımızla çıktık iki bin yirmi beşte. İç pazardan da bir e, ciddi ivme alıyoruz erken rezervasyonda. Çünkü en erken rezervasyon yaptıran en iyi fiyatı elde etmiş oluyor. Dolayısıyla bütün pazarlarda erken rezervasyon başladı. iki bin yirmi beş yılı içinde yine büyüme trendimiz var, büyüme hedeflerimiz var. Ama şu anda gözüken e, Rusya'daki Rusya-Ukrayna savaşının devam ediyor olması bizim için bir dezavantaj. Tabii ki Orta Doğu'daki gerilim bizim için yine bir dezavantaj ama bunlara rağmen Rusya her halükarda hala birinci sırada, Almanya ikinci sırada, üçüncü sırada İngiltere geliyor. Bizim için sürpriz ve çok gelişmeye hazır bir pazar olan Polonya dördüncü sırada yer alıyor. Kazakistan ve Hollanda diye devam ediyor. Açıkçası bu sene Romanya'da çok ciddi anlamda bir ivme kazandı. yüzde yirmiye yakın Antalya'da artışımız var Romanya'dan. Dolayısıyla e, özellikle Roman vatandaşların e, kimlikle tatil yapabilme fırsatlarını Türkiye'de elde etmeleri bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Son dakika tatillerinde Romanyalılar da bizi tercih etti. Bu anlamda baktığımızda e, şöyle bakıyorum, ilk beş ülke Antalya'ya gelen turist sayısının yüzde altmış beşini oluşturuyor. İlk on ülkede yüzde seksen beşini oluşturuyor. Dolayısıyla biz bunu daha homojen yayıp on iki aya yayılmış bir turizmle, turizmi çeşitlendirerek bu sistemi genişletmemiz gerekiyor. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de ivmemiz devam edecek.
iki bin yirmi beş fiyatları iki bin yirmi dört fiyatlarına göre nasıl oldu?
Biliyorsunuz biz pandemi döneminde iki sene boyunca fiyatlarımızı hiç arttırma fırsatı bulamamıştık. Daha sonra iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte yaklaşık yüzde on beş ile yirmi arasında fiyatlarımızı arttırdık her yıl. Fakat iki bin yirmi beş yılı için bu denli bir fiyat artışı söz konusu olmadı. yüzde sekiz ila yüzde on iki arasında bir fiyat artışı söz konusu oldu Avrupa pazarları ve Rusya pazarı için euro bazında. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda fiyatlar yaklaşık ortalama yüzde on yükseldi diyebiliriz.
iki bin yirmi beş yılında turizm yatırımları anlamında neler göreceğiz?
iki bin yirmi beş yılında, e, iki bin yirmi dört ve yirmi beş aslında turizm yatırımlarına bir hazırlık dönemi oluyor. Çünkü malum turizm planlaması iki üç sene süren bir süreçtir. Özellikle marina, büyük liman, e, büyük developmentlar, havalimanları, oteller, bütün bunların yatırım planlama süreci iki sene kadar sürüyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ağırlıklı yatırım planlaması dönemi yüksek faiz politikalarından dolayı uzun süren on iki ile on altı senede geri dönüşü olan bu sektörde, e, bu, e, faiz politikalarında tabii ki yatırım ağırlıklı değil, daha çok modernizasyon, renovasyon ağırlıklı bir süreç yaşıyoruz. Ama iki bin yirmi beş ve yirmi altıdan sonra büyük yatırımların önünün açılacağını görüyoruz.
Türk turizmi iki bin yirmi bir yirmi iki yılları ve daha sonra yirmi üç yılında pandemi sürecinden sonra hızla hızla büyüyerek devam ediyor. Özellikle kültürel dokusu, tarihi, zenginlikleri, genç nüfusu, yatırımlarıyla beraber Türkiye, ülkemiz dünyanın en önemli turizm ülkelerinden bir tanesi. Hatta en başta diyebiliriz. E, bu anlamda e, gelişim son derece devam ediyor ve bu sene özellikle hedeflerde altmış milyon turist, altmış milyar döviz girdisi hedefiyle girdik.
E, son çeyreğe girdiğimiz bu dönemde bu hedefi yakalayacağız gibi gözüküyor. Ben aynı zamanda T G A Türkiye Gelişim Ajansı'nda da yönetim kurulundayım. Orada e, verileri çok e, hızlı bir şekilde takip edebiliyoruz. E, bu anlamda e, kısmen Haziran ve Temmuz aylarında o da hem Dünya Kupası'nın hem olimpiyatın e, olması, Avrupa Şampiyonası'nın ve olimpiyatların olması ve bunun Almanya gibi Türkiye'ye en fazla turist getiren ülkede olması ve daha sonra da Fransa'da olimpiyatların devam etmesi kısmen Haziran ve Temmuz aylarında belirli boşluklar oluşturdu. Özellikle Ege ve e, Akdeniz sahillerinde. Fakat Ağustos, Eylül ayı ve Ekim'de e, bu açığı kapatacağız gibi gözüküyor ve hedeflere e, yaklaştığımız e, bir sene olacak gibi gözüküyor.
iki bin yirmi beşten beklentiniz nasıl?
iki bin yirmi beşten beklentimiz e, özellikle bu sene hedefleri tutturduğumuz e, bir sene olarak bitirdiğimiz noktada tabii heyecanımız ve beklentilerimiz iki bin yirmi beşle ilgili de yükselerek devam edecek. Kendi şirketimizden örnek verirsek önümüzdeki sene yüzde elli kişi sayısında yüzde yüzün üzerinde ciroda artış hedefiyle bir bütçe oluşturmayı düşünüyoruz ki bu sene bu hedefleri tutturduğumuz bir sene oldu.
Turizm açısından Ege önemli bir bölge. Dolayısıyla, e, yılın ilk dokuz ayını geride bıraktık. Sizin açınızdan nasıl geçti?
Ee, tabii ki iki bin yirmi dört yılı çok kolay bir yıl olmadı ama genel anlamda, e, iyi geçtiğini söyleyebiliriz. İzmir'de rakamlarımız çok düşük olmasına rağmen yükseliş yüzdelerimiz iyi gitti. Ama hedeflerimiz bundan çok daha fazlası.
Özellikle Çeşme'de durum nasıl?
Çeşme'de ağırlıklı olarak iç turizm çalışıyoruz. Bir de yurt dışından gelen vatandaşlarımızın da, e, katkısı çok oluyor. Bu sene de gene geldiler. İnşallah daha da çok gelirler. Onları en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Önümüzdeki, önümüzdeki dönem hangi pazarlara odaklanacaksınız?
Önümüzdeki dönem ve diğer dönemler için İzmir'de Ticaret Odası'nda yönetim kurulundayım ve Başkanım Mahmut Özgener ve tüm ekibimiz İzmir'deki turizmin gelişmesi için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ve belediyemizle, diğer kurumlarımızla, valiliğimizle çalışma içindeyiz. Ee, İzmir'deki ilk hedeflerimizden bir tanesi sağlık turizminin gelişmesi. Çünkü sağlık turizmi için, e, gerekli olan her şeyimiz İzmir'de var. Üniversitelerimiz, dokuz tane üniversitemiz, e, teknoloji merkezimiz, e, ve, e, buna ilgili olarak çektiğimiz, çekeceğimiz yatırımlar, sağlık kurumlarımız olarak, insanımız olarak buna çok hazırlıyız, hazırlıklıyız ve bunun için de, e, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Gelecekte İzmir'in çok ciddi bir sağlık turizmi merkezi olduğunu göreceğiz inşallah.
Özellikle İzmir turizmini canlandıran, e, organizasyonlardan bir tanesi de İzmir Fuarı. İzmir Fuarı ile ilgili yeni gelişmeler var mı?
Var. İzmir Fuarı kendisini çok konuda geliştirdiği gibi Travel Turkey İzmir Fuarı da kendisini çok geliştiriyor. Onun için de e, ben onu ticari ceketimle cevap vereceğim. E, katılmakta çok büyük fayda var. İzmir Fuarı son derece bereketli geçen bir fuar ve gittikçe de yükselmede. Biz de bunu geliştirmek için elimizden gelen çalışmayı yapıyoruz.
Oğuz Bey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizm açısından çok önemli bir nokta. Dolayısıyla yılın da ilk dokuz ayını geride bıraktık. Nasıl geçirdiniz o dokuz ayı?
İlk dokuz ay içerisinde e, gayet güzel bir e, turist akışı Kıbrıs'a gerçekleştirdik. Türkiye bakımından da yani e, bizim amacımız bundan sonra Türkiye'deki vatandaşların Kıbrıs'a gelmeyenleri getirmemiz gerekiyor. E, Kıbrıs'a geldiği zaman da Ada Kıbrıs etkinliği altında kültürümüz, gastronomimiz her konuda, her branşta görmediği yerleri görsünler, tatmadığı tatları tatsınlar diye fuarlarımıza iki bin yirmi dört yılında bugün itibariyle başlamış bulunmaktayız.
Yılın geri kalanı için planlarınız neler?
Bizim amacımız biliyorsunuz yani şu an iki bin yirmi dört Ekim ayında fuarlar başlıyor. Bizim planlamamız iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yıllarının planlamasını yapıyoruz. Ee, bu planlama içerisinde turist akışımızı, e, yabancı turist akışımızı arttırmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bir ülkenin en önemli can damarı turisttir. Turizm geldi mi biliyorsunuz milli gelirlerimiz artıyor, e, ekonomimiz canlanıyor, esnaf çok güzel gelirler elde ediyor. O yüzden amacımız bizim budur.
Ya Temmuz'a kadar iyiydi. Temmuz ayında bir durgunluk yaşadı sektör. Biraz fiyatların da aşırı yükselmesi orada e, belirleyici bir unsur oldu. Özellikle e, lüks segment oteller bir miktar problem yaşadı. Ama Ağustos'a doğru girdiğimizde otellerde de bir takım indirimler olunca Ağustos'tan sonrası çok e, gerçekten dolu geçti. Eylül, Ekim zaten sezon da biraz kaydı. Artık böyle eskisi gibi sadece Temmuz'da, Ağustos'ta tatil yapan bir iç turizm yok. E, sezon biraz Mart, Mart, Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim, Kasım aylarına da kaydığı için şu anda ciddi bir doluluk var.
iki bin yirmi beş beklentiniz ve öngörünüz nasıl?
Ya tabii biraz enflasyonun düşmemesi e, biraz karamsar bir tablo oluşturuyor. E, ama umutluyuz yani. Sonuçta tabii enflasyondan kaynaklı etkilenen bir kesim var ama aynı zamanda da yüksek faiz oranlarından dolayı mevduat geliri elde eden de çok, çok ciddi bir tatile giden bir kesim var. O yüzden yani umutlarımız var. E, iyi olacağını düşünüyoruz şimdiden.
İş Dünyası devam ediyor. Dediğimiz gibi bugün İş Dünyası'nda turizm konuşuyoruz. Farklı boyutlarıyla elbette ele alıyoruz konuyu. İlk bölümde izlediğiniz haberde sektör temsilcilerinin özellikle gelen veriler ve bundan sonraki yıllara ilişkin beklentilerini dinledik. Şimdi Obilet nokta com C S O'su da Sertaç Keleş yanımızda. O da bize biraz daha mikro düzeyde hem seyahat hem de konaklama noktasında neler olup bildiğin, bittiğini anlatacak. Hatta direkt oradan başlayalım.
Tabii.
Hoş geldin öncelikle Sertaç, nasılsın?
Hoş bulduk Didem. Teşekkürler, sağ ol.
Seni ağırlamak güzel tekrar. Ayağına sağlık. Stüdyoda bana eşlik ediyorsun bugün. Ee, şimdi iki bin on iki senesinde kurulmuştu değil mi Obilet nokta com?
Evet, Obilet iki bin on ikide kuruldu.
Ve otobüs şirketlerini bir araya getirdiğiniz bir portaldınız o zaman.
Evet, doğru.
Sonraki süreçse çok hızlı bir büyüme, hatta ödüllü bir büyüme ve artık yurt dışına dahi tren bileti sattığınız, işte hava yollarının doğrudan e, aynen öyle biletlerini sattığınız bir platforma e, dönüştü.
Bağlantılarını sağladık. Evet, doğru.
Araç kiralama hizmeti, otel rezervasyonu da var bildiğim kadarıyla.
Evet, hepsi var şu anda.
Şimdi bütün bunları, feribot var evet, bütün bunları böyle düşündüğümüzde belki biraz segment segment de ele almak isteyebilirsin.
Feribot da var.
Çünkü ben trendin de nasıl şekillendiğini merak ediyorum. E, iki bin on ikiden bu yana hangi alanlar daha hızlı büyüdü, nereye doğru evriliyor ve siz yatırımlarınızı bu anlamda nasıl yönlendiriyorsunuz?
Evet. Tabii senin de belirttiğin gibi iki bin on iki yılında sadece otobüs bileti satan bir platform olarak kuruldu Obilet. Ee, o dönem aslında Obilet diğer seyahat turizm platformlarından çok farklı bir yola girdi. Ee, genel olarak biliyorsunuz tüketiciler internet kullanan gelir düzeyi yüksek kesim daha çok uçak bileti, otel rezervasyonu gibi alanlarda fazla alım yapıyorlar. E, otobüs bileti müşterilerin ise internet kullanım oranının, e, gelir düzeyinin daha düşük olduğu varsayıldığından diğer platformlar genellikle otel ve uçak biletine yöneldiler.
Hı hı.
Hazırda büyük bir internet pastası olan bir alana yönelip, e, orada rekabet etmeye başladılar. Obilet diğerlerinden farklı olarak internetten satış potansiyeli o anda düşük olan ama gelecekteki potansiyeli yüksek olan otobüs biletleme işine girdi. O dönem internetten otobüs biletlerinin yaklaşık yüzde beşi satılıyordu firmaların kendi siteleri ve ufak tefek bazı otobüs bileti platformları tarafından. Obilet bu alana yatırım yapıp kendi sektörünü kendi yarattı. Ve şu anda yüzde kırkın üzerinde biletler internet üzerinden satılıyor otobüs sektöründe. Uçak tarafında ise iki bin onlu yıllarda, iki bin yirmilerin başlarında da yüksek olan internetten satış oranları daha stabil gidiyor. Daha fazla gidebileceği bir yer yok çünkü kurumsal müşteriler var, acentelerden alım yapan müşteriler var.
Tabii.
Orası daha e, durağan gidiyor diyebiliriz.
Stabil.
Daha stabil gidiyor diyebiliriz.
Ne kadarlık bir payı var mesela sizin e, ya o bilet olarak uçak bileti satışlarının payı ne toplamda?
O bilet içerisindeki e, otobüs bileti ve uçak bileti dağılımına baktığınızda adet olarak bizim satışlarımızın e, yıldan yıla değişiyor tabii.
Tabii.
yüzde seksen beş doksan arası otobüsten geliyor ama gelir olarak tabii ki uçak biletinin payı e, yüzdesel olarak beşte birimize geliyor diyebilirim. Yani hala gelirimizin büyük bir kısmını otobüs biletlemesinden elde ediyoruz.
Pekala.
Ama son yıllarda e, yurt dışı uçak biletinde özellikle e, büyümeye gittik.
Hı hı.
Bunun yanı sıra da daha önce hiç girmediğimiz alanlara yeni startuplar kurmuşçasına E, otel rezervasyonu ve araç kiralama alanlarına da girmiş olduk. Oraları da ilk yıllarda yoğun yatırım yaparak, e, gerekirse hani startup terimiyle söylüyorum para yakarak e, müşteri edinip e, ileriki yıllarda daha da büyük rakamlara ulaşmak üzere bir strateji belirledik. E, şu anda iki yıldır otel ve araç kiralama ürünlerimiz var. Son bir yılda hızlanmış durumda bunların satışları. E, o nedenle o bileti biz e, uçtan uca bir e, tüketici açısından uçtan uca bir seyahat turizm platformuna dönüştürmeyi başardık diyebiliriz.
Dönüştürdünüz.
Tabii ki daha gidilecek yol var. Tren biletinde de henüz yurt içinde tren bileti satma imkanımız olmadı düzenleme nedeniyle. Ancak yurt dışında da tren bileti satıyoruz. Feribot biletlemesinde hem yurt içindeki firmaların biletlerini hem de şimdilik Yunan adalarıyla başladık. İleride feribot biletlemesinde Yunan adalarına satışlarımız var.
Feribot değil mi? Evet.
Önümüzdeki dönemde diğer, özellikle Akdeniz ülkeleri zaten feribotta pazar orada yoğunlaşıyor. Diğer Akdeniz ülkelerini de kapsam alanına alacağız. Otobüs biletlemesi tarafında bizim ayrıca B iki B ve yazılım hizmetlerimiz var. Bunları Türkiye'de zaten yüzlerce firmaya sunuyoruz. Yurt dışında Balkanlardan, Doğu Avrupa'dan başladık. Romanya, Bulgaristan ve Sırbistan'da oldukça önde gidiyoruz. Diğer ülkelere de yayma planlarımız var.
Yani evet, ya bir şekilde şimdi trend olarak baktığında e, startup tabirini birkaç defa kullandığın için ben de oradan aslında biraz ilerlemek istiyorum. Çünkü bizi izleyen genç girişimciler de var. E, ve onlar da belki iki bin on ikide sizlerin yaptığı gibi o boşluğu ve geleceği iyi görüp değerlendirip bugünden belki bir şeyler yapmak isteyebilirler. Şimdi startup olarak bir o zihniyetle ve bir öngörüyle turizm sektörüne girdin. E, Türkiye'de belli bir pazar kaptın ve şimdi globale gitmek istiyorsun.
Evet.
Bu planın bir parçası hep olmalı mı startupta? Yani artık sınırları düşünmeyip mi hareket etmek lazım? Orada ne önerirsin?
Aslında Aslında şöyle, planın parçası olmalı mı sorusuna ben tam tersi cevap verebilirim. E, çünkü bütün startuplarda kurucuların hedefleri ilk üç yılda Türkiye'de lider olacağız.
Nedir?
üç beş yıl arasında bölgede, beş on yıl arasında dünyada lider olacağız.
Hı.
Şimdi hedefleri gerçekçi koymak ve ona göre odaklı gitmek gerekiyor. O bilet de mesela iki bin on iki yılından iki bin on yedi yılına kadar tek bir ürünle gitti.
Kurulduktan bir yıl sonra biz otobüs biletlemesinde iyi bir konuma geldik. Uçağı otelde koyalım, araç kiralamayı da ekleyelim, yurt dışına açılalım, Hindistan'dan Brezilya'ya kadar bilet satalım demiş olsaydı bu ana odak noktasından uzaklaşmış olacaktı ve bütün strateji çökebilirdi. O nedenle ürüne bağlı olarak strateji geliştirmek gerekiyor. Bizim mesela otobüs biletlemesinde dünyada bir ara en çok biletleme yapan firmaydık. Ancak tabii ki Hindistan'da büyük bir oyuncu var. Onlar da çok büyük. Ee, biz burada böyle bir başarı kazandık diye tüm ülkelerde, dünyanın her yerinde otobüs biletlemesinde lider olacağız gibi kaynaklarımızı tahsis edersek e, burada başarılı olamayız. Çünkü biraz yerel bir iş. Biz de o yüzden evet.
Bunu da Z kuşağına duyurmuş olalım o zaman. Çünkü herhalde onlar önce globalden başlayıp ya boş ver hani içeride bir şey yapmasak bile olur gibi bir cesarette bile olabilirler. Farklı bir yapıları, yaklaşımları var.
Evet. Yani sektöre, sektöre bağlı hayal kurarken de aslında o hayaller çünkü daha sonra sizin kaynak tahsisatınızı da etkiliyor.
Tabii.
Oyun sektöründe siber güvenlikte bir girişim varsa elbette ki global düşünülebilir.
Tabii.
Ee, daha yerel e, yeme içme sektörüne dönük teknolojiler varsa biraz daha lokal ve dar bölgesel, yakın alandaki, yakın çevredeki bölgelerde yoğunlaşılabilir. Biz de bu kadar büyümemize rağmen biz yılda kırk milyondan fazla biletleme işlemi gerçekleştiriyoruz ki dünyadaki platformlarda bu rakamı bulabilmeniz çok zor. Ee, yılda beş on milyon biletleme yapan e, platformlar dünyada büyük sayılıyor. O bilet hemen hemen hepsinden daha fazla biletleme yapıyor diyebiliriz. Ona rağmen biz dahi hedefimizi önce Balkanlarda bir test edelim. Yurt dışında iş yapabiliyor muyuz? Büyüyebiliyor muyuz? Bu işi ölçeklendirebiliyor muyuz? Ondan sonra bazı ülkelere girelim şeklinde kurduk.
Evet.
Ki bizim stratejimize şu anda bırakalım adım adım gitmeyi, hiç girmeyi planlamadığımız, tamamen oyun dışı bıraktığımız ülkeler de var. Çünkü kazanamayacağımızı bildiğimiz yere gücümüzü odaklamak istemiyoruz.
Tabii. Aynen öyle. Ee, pekala, şimdi özellikle e, yine biz biraz iç pazara odaklanacak olursak eğer, e, yerli müşteriye odaklanacak olursak, e, içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda onların tercihlerinde gerek işte araç kiralamada da olduğun için, artık konaklamada da olduğunuz için soruyorum. Bir farklılaşma görüyor musun? Hani iki bin yirmideki o Covid'den sonra herkes böyle bir kendini attık da attı ama sonra yüksek enflasyon gerçeğine biraz e, çarptık gibi duruyor.
Evet.
Neler gözlemledin o esnada ve iki bin yirmi beşe doğru gidiyoruz şimdi uygulanan program çerçevesinde bir değişiklik olmasını bekliyor musun?
Evet. Ee, önce bir makrodan başlayalım. Ee, programdan hemen önce, daha doğrusu benim katılımımdan hemen önce programın başında e, turizm sektörü uzmanları da bahsetti.
Evet.
E, Türkiye iki bin yirmi dört yılını oldukça iyi geçiriyor aslında. Çünkü T L'nin dövize karşı değerli gittiği varsayılan, en azından geçmiş yıllara kıyasla reel anlamda değerli gittiği varsayılan bir dönemde hem turist sayısı hem de gelirler geçen yıla göre artıyor. Ve e, O V P'de konulan elli dokuz nokta altı milyar dolarlık turizm geliri hedefi de yakalanacak gibi gözüküyor. Hatta ilk altı aydaki büyüme oranı ikinci altı ayda da birebir sağlanırsa altmış bir milyar dolara da ulaşabilir. Yani cari açığın azaltılması bir buçuk milyar dolar daha katkı gelebilir. E, bu anlamda yabancı turistten gelen bu ilave talep aslında yerli turiste de ilave olmasa da, e, yine de eski düzeylerini korudu diyebiliriz. E, bizim beklentilerimiz bazı alanlarda çok daha kötümserdi.
Hı hı.
E, sektörlerin bazıları büyümüyor. Bu bir gerçek.
Evet.
E, otobüs sektörü büyüme oranı neredeyse durdu. Artık yeni e, otobüs yolcusu gelmiyor. E, konaklama sektöründe büyüme oranları yavaşladı. Ancak hala talep var. Talepte şöyle bir dinamik görüyoruz. E, pahalıdan ucuza doğru geçiş ya da konaklamalarda e, sürenin kısaldığını görüyoruz. Konaklama sürelerinin kısaldığını görüyoruz. Tüketici tercihlerinde bu şekilde bir kayma var.
Peki. Sertaç, yüzde bir nokta seksen dörtlük bir gerilemeyle BIST yüzü biraz önce gong çaldı. Ben sözünü bölmek istemedim.
Evet.
sekiz bin dokuz yüz altmış dört puan seviyesinden günü noktaladık. Bir ara dokuz binin üzerinde kalır mı kalmaz mı diyorduk. Kalamadı. Son bir soru bir dakikada rica edeceğim.
Tabii hemen.
Çünkü süremi aştım. Ama e, BlaBlaCar'la ilgili bir e, çoğunluk hissesi e, anlaşması var galiba şu an süreci devam eden.
Evet. Evet.
Nedir o?
Evet, anlaşmayı imzaladık.
Çok kısa.
Rekabet Kurumu onayı bekliyoruz.
Evet.
Kısa sürede umarım sonuçlanacak. BlaBlaCar yirmi bir ülkede yirmi yedi milyon kullanıcısı olan bu araç havuzu, carpool olarak adlandırabileceğiniz bir uygulama, Fransa merkezli.
Evet.
Dünyada da geçen yıl yüz milyondan fazla yolculuk yapılmasını sağladı. O bilete bu şekilde çoğunluk hissedarı olarak bir stratejik yatırım yapmak üzere karar aldılar. Anlaşma imzaladık. Ancak bundan sonraki süreçte o bilet uzun bir süre yine kurucu ekibi tarafından, yine bizler tarafından yönetilmeye devam edecek.
Yönetilecek.
Karşılıklı olarak bir sinerji oluşturarak büyümeye devam edeceğiz.
Peki, e, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. O halde Obilet nokta com C S O'su Sertaç Keleş bana eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Müsaadenle ben şimdi Phillip Capital'a dönüyorum. Hemen Metin Taşçıoğlu hazır ve beni bekliyor. Metin, hoş geldin. E, hemen elindeki notlar için sözü sana bırakayım. Bir iki dakikada geç geldim sana, kusura bakma beklettiğim için.
E, şimdi bugünün önemli verisi Amerika'dan geldi. Enflasyon bir tık yüksek geldi denilebilir. Aynı zamanda işsizlik başvuruları da e, hafif yukarıda beklentilerden. Dolayısıyla bu bir miktar e, Fed üyelerinin nasıl bir yol haritası izleyip faiz indirimiyle ilgili nasıl bir tavır alacaklarına dair e, kendi aralarında belki de bir kafa karışıklığına yol açmış e, gibi bir resim çıkarttı ortada. E, açabilir da diye daha doğrusu düzelteyim. E, dolayısıyla bu bir miktar belirsizlik piyasalar tarafından hafif bir satışla karşılar, karşılandı. Ama bizde e, henüz daha e, taban formasyonumuz tamamlanmadığı için diyelim, e, bizde katlamalı bir şekilde daha yüksek bir satış e, peşinde peşi sıra getirdi. Zira veri sonrasında bizdeki satışların hızlandığına şahit olduk ve dokuz bin üzerinde kalamadık. Ama sekiz bin dokuz yüz sekiz bin yedi yüz desteklerimizde daha önceden e, destek bulmuş, e, alıcı bulmuş seviyeler olarak, önemli destek seviyeleri olarak sayabiliriz. Tabii temel sorunumuz bizim e, ekonomik canlılığı ki bugün de e, sanayi rakamları geldi. Çok iç açıcı, heyecan verici rakamlar değildi. E, anlaşıldığı kadarıyla bizim de Amerikan ekonomisi gibi e, bir faiz indirim sürecine girmeye ihtiyacımız var. Hem ihracat tarafında desteklemesi hem de bu faiz indirim süreciyle ilgili beklentiler ve ihtiyacımız olduğu e, ve orada da bir, bir canlanma ile ilgili bir takım öncü yeşil filizleri de görün, görünceye kadar sanıyorum e, borsadaki alımlar daha çok kısa vadeye tepkisel e, olarak kalacak olan alımlar olarak görülecek. E, bunun e, daha uzun vadeye yayılması için biraz daha dediğim gibi böyle bir yeşil filizler görmeme, görmeye ihtiyacımız var gibi duruyor.
Metin, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten içinden geçtiğimiz, <clears throat> özür dilerim, bu süreç biraz sarsıyor. Hem piyasada çalışanları, sizleri yoruyor, hem yatırımcıları yoruyor. Takip edeceğiz gelişmeleri. Sayenizde de notları alıyoruz böyle kapanışın ardından her gün. Teşekkürler, kolaylıklar diliyorum hepinize Phillip Capital'da diyelim efendim ve iş dünyasına burada noktayı koyalım. Benden sonra günden kalanlarda Zeynep Özyol karşınızda olacak. Biz de yarın saat on yedide tekrar görüşeceğiz kapanışa doğru da.